Ragini, aç şu telefonu.
Ne var Swara? Neden arayıp duruyorsun beni?
Ragini, ah Tanrı'ya şükür açtın. Neredesin sen? Haber vermeden nereye gittin? İyi misin? Bana nerede olduğunu söyle hemen.
Seninle konuşmak istemiyorum Swara. Sonuçta senin yüzünden bu halde olduğumu biliyorsun.
Bak, Ragini, bana kızgın olduğunu biliyorum. Sadece yerini söyle. Çok endişeleniyorum senin için.
Neden? Neden nerede olduğumu söyleyeyim? Hayatım senin yüzünden berbat oldu zaten. Benim için endişeleniyormuş gibi yapmayı kes artık. Senin yüzünden neler yaşadığımı biliyor musun sen Swara? Söyler misin? Kocam benim yerime kardeşimi seviyor. Bana hep sahte sözler veriyor. Boş bahanelerle sevgimi geçiştiriyor. Madem Lakşya seni unutamadı, neden benimle evlendi? Neden hayatımı berbat etti? Ah, ah başım çok ağrımaya başladı.
Aa, Ragini, ne oldu? Sen iyi misin? Lütfen nerede olduğunu söyle Ragini. Ya sana bir şey olursa?
Sana nerede olduğumu tek bir şartla söylerim.
Ne?
Bunu kimseye söylemeyeceksin. Özellikle Lakşya'ya. Ve tek başına geleceksin.
Tamam. Lakşya'ya nerede olduğunu söylemem. Lütfen, lütfen nerede olduğunu söyle bana.
Green Park'ındayım. Ve eve gidiyorum.
Bu kızın yüzünü gördükçe sağlığım daha da kötü oluyor ya.
Ragini, bana bütün gün Lakşya ile birlikte olacağını söylemiştin. Peki neden hemen döndü?
Evet anne, acil bir telefon gelince gitmek zorunda kaldı. Ben de buraya geldim. Anne, size yardım edebilir miyim?
Aa, evet et. Al sen bunu yap. Hem kafan meşgul olur. Kendini aç hissetmezsin. Ben düz oturmak istiyorum. Bu yüzden sandalyede çalışacağım.
Hayır yenge, sen burada dinlen. Eğer iş yaparsan sağlığın daha kötü olabilir, biliyorsun bunu. Ben sana yardım ederim. İşimizi bitirince de gidip dinlenirsin.
Bu kızdan da hiç hoşlanmıyorum. Aa, tamam bırak sen. Kendi işimi yaparım. Sen şunları yap.
Alo?
Ben de biliyorum.
Anne dur. Sindur döküldü. Onu toplamam gerek.
Hayır Ragini. Dökülen sindur toplanmaz. Dökülen sindura dokunmak iyi değildir.
Ama anne, bu uğursuzluğa işaret. Akşam ilk karvaçutu olacaktı. Sindur'u neden elimden düşürdüm ben? Çok endişelendim şimdi. Yoksa Lakşya'ya...
Ona bir şey olmadı. Merhaba, buyurun, buyurun gelin.
Merhaba.
Şöyle.
Merhaba, merhaba.
Buyurun, buyurun efendim.
Merhaba.
Şöyle otur. Ne oldu? Rengin biraz soluk gibi görünüyor. Karnın çok acıkmış olmalı değil mi?
Çok acıktım ve çok da susadım aslında.
Ben de bugün nedense çok güçlü hissettim kendimi. Ne açlığımı hissettim ne de susadım. Hiç rahatsız olmadım inan.
Hmm.
Ay sabah bile çıksa hiç umurumda olmaz inan bana. Sonuçta oruç tutarken açlığı düşünürsen daha çok acıkırsın. Yani buna dikkat etmen gerek.
Lakşya hala gelmedi. Çok endişeleniyorum.
E, korkmana gerek yok, gelir nasılsa. Peki Swara nerede? Swara gelmedi mi?
Anne, Swara geldi. Ama dışarıdan geliyor. Bir yere mi gitmişti?
Bilmem.
Ne oldu Swara?
Seni görünce kendimi çok rahatlamış hissettim Sanskar.
İyi de ne oldu?
Ben birkaç saat önce dışarı çıkmıştım ya. İşte o sırada...
Swara,
Anne. Anne.
al. Bu kayınvaliden için. E, dur bakayım. Sen iyi misin?
Evet.
Ayşarmış da. Kız ilk defa oruç tutuyor. Biraz garip hissediyordur.
Geliyorum. Hoş geldiniz. Swara, sen nereye gittin?
Şey, yenge.
Tamam, önemli değil. Sen hemen gidip hazırlan Swara. Biz seni bekliyoruz, tamam mı? Hadi.
Yenge. Bu senin.
Mutlu ol.
Aa, yenge şey, ben bunu anneme götüreyim.
Hı hı.
Hı hı.
Buyurun, buyurun lütfen.
Anne, bunu annem getirdi.
Öyle mi? Dinle. Gerçekten bugün oruç tuttun mu sen?
Evet.
İyi. Madem oruç tuttun, Tanrı bütün dileklerini kabul eder. Orucunu tamamlayacak güç verir. Mutlu ol.
Aa, anne, ben hazırlanmaya gidiyorum.
Ragini, Tanrı'ya şükür iyisin. Biliyor musun, sana doğru geliyordum ama bir anda birileri...
Swara lütfen. Seninle konuşmak istemiyorum. Evde bir sürü konuk var. Aramızın açık olduğundan şüphelenmelerini istemiyorum. Yani lütfen benden uzak dur. Git hazırlan. Herkes seni bekliyor.
Peki.
Geldiniz.
Anne, benim hediyem nerede? Annemle yengeme vereceğim. Ben bunları verip geleyim, tamam mı?
Lakşya, nereye gittin oğlum?
Ee, anne şey...
Ragini ile zaman geçirmek istemediğini biliyordum. Bu yüzden onu bıraktın. Bana Adaş söyledi. Ofiste senin bir işin yokmuş.
Yenge?
İyi de nereye gittin?
Tanrım. Ya Lakşi anneme benim kaybolduğumu söylerse?
Anne aslında...
Anne, şey ben sana demiştim ya, Lakşya'ya önemli bir telefon geldiği için gitti. A, Lakşya, neden bu kadar geciktin? Neyse boş ver. Sen git hazırlan. Ay çıkmak üzere.
Git Lakşya, hemen hazırlanıp gel. Hı?
Peki anne.
Lakşya, anneme yalan söyledim. Çünkü aramızda geçen kavgayı bilmesini istemedim.
Teşekkür ederim. Ben de aramızda geçenleri bilmesini istemiyorum.
Bütün puja hazırlıkları tamam. Artık başlayabiliriz. Ama Swara daha gelmedi.
Evet anne, Lakşya da gelmedi.
<laughs> Peki o zaman bekleriz.
Efendim, bakar mısınız? Bu zarfı Bay Durga Prasad'a verin lütfen.
Peki.
Zarf teslim edildi.
Nereye gidiyorsun? Dışarıdaki hazırlık tamam mı?
Şimdi çıkıp bakacağım efendim. Ama biri zarf getirdi.
Peki bu kime?
Bay Durga Prasad'a.
Tamam, onu ben veririm.
Peki. Nasılsın?
Anne, Bayan Lata seni çağırıyor.
<laughs> Ben geliyorum, sen git.
Peki.
Bu zarfı kimin verdiğini biliyor musun?
Bilmiyorum, biri gelip bu zarfı bana verdi.
Bey, bir bakar mısın?
Sonra konuşamaz mıyız?
Şey,
Hemen geliyorum.
Anne, baba. Anne, baba. Nereye gidiyorsunuz?
biz iki dakikaya geliriz ha?
A- ama anne, az sonra ay çıkacak. Bu benim ilk karvaçutum. Hayır duanızı alacaktım.
Anlıyoruz. İki dakika sonra döneriz. Ha Ragini?
Hayır anne. Babam o fotoğrafları gördüğünde iki dakikada dönemeyeceksiniz.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz burada? Size bir şey sordum. Babamla sen neden üzgün görünüyorsunuz?
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Şey, ay çıktı mı?
Evet anne. Bu yüzden seni çağırmaya geldim. Ay az önce yükseldi. Babamla büyük babam da geldi. Şey, ne oldu Lakşya? Neden gergin görünüyorsun?
Yok, gergin değilim.
Lakşya, hep beraber çıkalım. Herkes bizi bekliyordur.
Swara, orucunu açmayacak mısın? Yoksa sen oruç tutmadın mı Swara?
Aha, tabii ki oruç tuttum Ragini.
Hadi, orucunu aç.
Hadi.
Aa, Sanskar, ne oldu? Sen iyi misin?
Yok bir şey. İyiyim ben.
Vay canına. Orucu ben tuttum ama senin başın dönüyor. <laughs>
İyi, tamam.
Affedersin.
Ama biliyor musun? Her şey yanlış olsa da bir tane iyi bir şey oldu.
Neymiş?